beş gün içinde sadece dört yüz seksen beş tır girmiş durumda ve bu dört yüz seksen beş tır hiçbir kuruma teslim edilmeden, hiçbir depo ulaşmadan, insanlara ulaşıl, ulaştırmadan sadece o tehlikeli bölgelerde insanlar gitsin ve bu tırların çalmasına farklı işgal İsrail'e bağlı bazı suçlara karışmış olan e, e, onluk <laughs> ve onlarca kişi tarafından oluşturulan çetelerin e, çalmasına da sağlanıyor.
Evet. Hmm.
İşgalci İsrail'in silah desteğiyle ve hava desteğiyle. Yani o yani o çadır kentteki kalan annem, ablam, kardeşlerim, amcalarım, yeğenlerim, onlara ulaşan bir yardım söz konusu değil.
Giren yardımları çalıyorlar. Değil.
Ve işgalci İsrail hala Birleşmiş Millet'in ve e, e, Filistinli Kızılay'ı gibi uluslararası kurumların çalışmalarını engelliyor.
Çok kötü.
Yardımların onlara ulaşıp onların e, işbirliğiyle ve onların e, tecrübeleriyle yıllardır, uzun yıllardır aldıkları tecrübelerle e, ulaştırılsın diye hala bu mekanizmanın engellemesini sürdürüyor ve kaos oluşturulsun diye ve dünyaya şöyle bir manşet verilsin diye Gazze'ye yardımlar geliyor. Miktara baktığımızda sayılmaz ve Gazze'nin ihtiyaçlarının yüzde birini bile karşılamayan bir durum var.
O gelenlerin de bir kısmı çalınıyor diyorsunuz bir yandan da.
Ciddi bir kısmı çalınıyor ve bunu işgal İsrail'in yönetiminde ve desteğinde yapılıyor.
Evet.